Merhaba arkadaşlar, Mahir Aydoğar ben. Yoga ve Burçlar bölümüne Başak Burcu ile devam ediyoruz. Başak Burcu titizliği ve temizliğe karşı olan ilgisiyle bilinen bir burç. Aynı zamanda simetri gibi ve hizalara çok önem veren bir burç. Bugün de daha çok hizalanmaya ve pozlarda netliği araştıracağımız bir ders olacak. Umarım Başak Burçları keyif alır ve arkadaşlarına gönderebilir bu dersi. Ve yorumlarda mutlaka kendi deneyimlerinizi paylaşırsanız da sevinirim. Eğer hazırsak her zaman olduğu gibi niyetle başlayalım. Kalbine güçlü bir niyet ek. Kaynağını selamla. Gözlerini aralayabilirsin. Şifa olsun. Şimdi parmaklarını taktın. Göğe doğru yukarı. Boynunu, omuzlarını sıkıştırmadığına emin ol. Ellerini getir arkada düğümle. Kalbini aç. Tekrar kollar yukarı uzan. Sağ elini yere bıraktın ve bedenini sağ tarafa doğru. Şimdi sola. Ve sağ. Sola. Sağ. Kollar tekrar yukarı uzan. Sola doğru twist. Tekrar kollar yukarı. Sağ tarafa twist. Merkezine geldin ve dört ayakta devam edelim. Nefes aldın, karşıya doğru bak. Aşağıya bakan köpek. Omuzları taşı, el bileklerin üstüne falakasana plank pose. Tekrar aşağıya bakan.
Omuzları taşı, el bileklerin üzerine falakasana. Tekrar aşağıya bakan. Sağ ayak iki elin ortasına. Karşıya doğru baktın. Ve öndeki bacağını açtın. Ardha Hanuman. Tekrar bük. Açtın. Büktün. Açtın. Büktün. Tekrar açtın. Büktün. Kollar yukarı. Ellerin yere, aşağıya bakın. Sol adım öne. Karşıya doğru bak. Ve öndeki bacağını aç. 1. Büktün. 2. Büktün. 3. 4. 5. Kollar yukarı. Şimdi ellerin yere. Tek adımda geldin. Katlan baş dize. Yarı yol açıl ya da ellerin kaval kemiklerinde. Tekrar katlan. Al nefes, kollar yukarı ve geri. Ver nefes, katlan. Yarı yol açıl. Sol adım geri. Sağ adım geri. Falakasana. Chaturanga. Yukarı bakan. Aşağıya bakan. Sağ adım öne, karşıya doğru bak. Kollar yukarı. Yüksek hamle. Şimdi öndeki bacağını açtın. 1. Hop, dengeniz bozulabilir. 2. 3. 4. Ve 5. Eller yere tripod şeklinde olabilir. Piramit pozu.
Şimdi arkadaki ayağını 45 yatırdın. Sol elin yere, sağ kol yukarı. Yere doğru bakabilirsin. Üçgen duruşu. Twist formu biraz zordur. Şimdi klasik üçgene gelelim. Elin belinde olabilir. <clears throat> Kalça öne, sırt geri. Yere doğru bak. Aşağıya bakın. Sol taraf için yüksek hamle. Dizini açtım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Eller yere. Şimdi arkadaki ayağını yatırdın 45. Sol kol yukarı. Yere doğru da bakabilirsin. Benim boynum biraz sıkıştığı için yukarı bakmak istemiyorum. Ama rahat ediyorsanız yukarıda bakabilirsiniz. Ve şimdi klasik üçgene gelelim. Burada mesafe biraz dar gördüğünüz gibi. Genişletebilirsin, darda tutabilirsin. Tercih tamamen sana kalmış. Kalça öne, sırt geri. Her bir poza titizlikle yaklaşmak gerekiyor. Kendi doğasına uygun olarak. Şimdi yukarı doğru geldin. Ayaklar karşıya paralel. Biraz açalım. Öne doğru katlan. Kaval kemiklerinden yakaladın. Belki topukların hemen arkasından tutabilirsin. Çene göğse yakın, yere paralel. Gövde olabildiğince zorlamadan kendini aşağı doğru bırak. Şimdi ellerin yere. Karşıya doğru baktın. Sol elin tripod şeklinde yüzünü hizasında. Sağ kol yukarı. Kalçanın üzerine koydun. Omzunu ve göğsünü açtın. İstersen avuç içi yerde olabilir. Ya da çok zorlanıyorsan tripod şeklinde kullanabilirsin. Şimdi diğer tarafa.
Tekrar gel. Yarı yol açıl. Sol tarafa doğru döndün. Kertenkele. Eğer ihtiyacın varsa dirseklerin yere gelebilir. Ama çok zorlamak istemiyorsan bu formda da kalabilirsin. Şimdi avuç içleri yerden kalktı. Tek adımda geldin. Malasana. Avuç içlerin yerde. Sol adım geriye ve kertenkeleyi kurduk tekrar. Kendini çok zorlama. Birçok yoga pratisyeni kendini zorladıkça gelişebileceğini zannediyor ama yoga bir süreç işi. Sürece teslim olmak gerekiyor çoğu zaman. Şimdi tekrar gel, aşağıya bakan, yukarı bakan, çocuk rahatla. Dört ayak. Arkada ayaklarını çapraz koydun. Oturdun. Ve bacaklarını uzattın. Matının önüne doğru da gelebilirsin. Biraz sonra kullanacağız çünkü matın önünü. Sol ayağını aldın. Sağ dizin üzerinden geçirdin. Burada kalalım. Belki biraz öne doğru.
Tekrar geldin. Şimdi ayağını aldın bir bebek gibi. Biraz pışpışlayalım. Sonra sabit kalalım. Bıraktın. Sağ. Sol dizinin hemen üzerine koydun. Bacakları benim gibi kalın olanlar biraz zorlanabilirler. Burada kalabilirsin. Belki ihtiyacın varsa öne doğru eğilebilirsin. Öndeki ayağını yakalamak istiyorsan yakalayabilirsin. Sakin nefesler. Kendine nefesini alan aç. Çabayı bırak üzerinden. Şimdi geldin. Bir bebek gibi sarıldın. Belki biraz böyle kıpraştırabilirsin. İki taraf aynı olmayabilir. Benim de sağ tarafım birazcık daha kapalı sanıyorum. O yüzden sıkı sıkı tuttum kendimi. Hop. Bıraktın. Şimdi sırt üstü uzanalım. Dizlerini büktün. Ellerine, topuklarına dokunuyor olabilmen önemli. Hiza aldık. Dirseklerin yerde. Kalçanı kaldır. Göğsünü kaldır. Bıraktın. 2. Bıraktın. 3. Bırak. 4. 5. Ve artık burada statik kaldık. 2, 3, 4 ve 5. Bıraktın. Kollarını kuş gibi iki yana aç. Bacaklarını sola, başını sağ tarafa doğru çevir. Yüzün rahat.
Merkezine dön. Şimdi diğer yöne. Tekrar merkeze döndün. Ve bacaklarını uzattın. Şavasana için rahatla. Dilersen dersi burada bitirebilirsin. İhtiyacın varsa uzun bir şavasana sana iyi gelebilir. Dinlen ve rahatla. Teslim ol. Çok ihtiyacın yoksa kapanış için rahat bir oturma duruşuna gel. Omurgan dik, göğüs kafesin açık. Ellerin buluştu kalbinde ve niyetini hatırla. Kaynağını selamla. Gözlerini aralayabilirsin. Teşekkür ederim Başak Burçları. Umarım keyif almışsınızdır. Bu videoları arkadaşlarınızla paylaşırsanız farklı burçlarda olabilir. Sevinirim. Beni de motive etmiş olursunuz. Yorumlarda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşürüz.